T R T Türk'ten Balkan Sözlüğü programından herkese merhaba. Ben Elif Sena Demiroğlu. Balkan coğrafyasında kullanılan ve yurdumuzda da sıklıkla duyduğumuz, kimi zaman farklı, kimi zaman aşina olduğumuz kelimeleri konuştuğumuz Balkan Sözlüğü başlıyor. Bugün arabayla çekime gelirken birden bir ses duydum ve korkudan hemen irkildim. Bazen uykudan da böyle uyandığım olur. Belinlerim. Belinlerim mi dedim? Evet. Bugünkü ilk kelimemiz yani. Muhtemelen birçoğumuzun aşina olduğu bir kelime olan belinlemek kelimesi Balkan coğrafyasında kullanılan özel kelimelerden. Türk Dil Kurumu'na göre birden uyanarak çevresine korku ile şaşkın şaşkın bakmak, irkilmek anlamına gelen belinlemek kelimesi anlaşılacağı üzere korku, ürkü anlamlarına gelen belin kelimesinin fiil durumuna gelmiş halidir. Bugünkü ikinci kelimemizle devam ediyoruz. Sıradaki kelimemiz yine hem Balkanlarda hem de Anadolu'da birbiriyle benzer anlamlarda kullanılan bir kelime. Bu da Balkanlar ve Anadolu dediğimizde aslında ne kadar ortak bir coğrafyadan bahsettiğimizin göstergelerinden. Türk Dil Kurumu'na göre kümes hayvanlarının yumurtadan yeni çıkmış yavrusu anlamına gelen civciv kelimesi Balkanlarda bici kelimesiyle de bilinir. Küçükken evde hep beslemek istemiştim ben de. Ne kadar sevimli oluyorlar değil mi? Tabii civcive bici dendiği gibi bazı bölgelerde civcivin biraz büyüğüne de bici denebilir. Bu da bizim zenginliğimiz. Bu arada bici kelimesini bici bici olarak kullanınca da içimizi serinleten bir tatlıdan bahsetmiş oluyoruz. Bici bici sıcağı ile meşhur güzel şehrimiz Adana'da daha çok yaz aylarında yapılan kar veya rendelenmiş buzun muhallebiyle olan birleşimine şerbet ve gül suyu eklenmesiyle oluşan enfes bir tatlıdır. Araya yine bir yiyecek sıkıştırmış oldum. Geldik üçüncü kelimemize. Sıradaki kelimemiz Anadolu'da da sıkça kullanılan bir kelime. Özellikle de yol tarif ederken biz zaten biliyoruz bunu diyenleri duyar gibi oldum. Çatrık kelimesinden bahsediyorum size. İki akarsunun veya yolun kesiştiği yer anlamının yanında dört yol ağzı, yol ayrımı gibi anlamlarıyla da kullanılır. Biliyorsunuz Balkan coğrafyasında kelimeleri kullanırken tıpkı Anadolu'muzun bölgelerinde olduğu gibi söyleyişler farklılık gösterir. Kimi zaman çatrık derler, kimi zaman çatrak veya çatır, hatta çatırık denebilir. Balkan göçmenlerinin yoğunluğuna sahip olan Bursa, Çanakkale gibi şehirlerde takside veya dolmuşta yolculuk yaparken şu çatrıkta ineyim ben derseniz ilerideki bir yol ayrımı veya dört yol ağzını kastettiğiniz anlaşılacaktır. Bir deneyin bakalım.
Bugünkü dördüncü kelimemizle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime olan ve Türk Dil Kurumu'na göre genellikle su ve sulu şeyler taşımaya, kuyudan veya denizden su çekmeye yarayan üstünden kulplu kap anlamına sahip olan kova kelimesinin kovga sözcüğünden türediği söylenmektedir. Bu kadar mı? Değil. Kova kelimesinin bataklıklarda yetişen bir tür saz, hasır otu veya gök biliminde zodyak üzerinde oğlak ile balık arasında bulunan takım yıldızının adı anlamları taşıdığını da söyleyelim. Kova ve Balkanlar bağlantısına gelecek olursak, kelimenin benzer anlamlarıyla yine burada da kullanıldığını görmekteyiz. Ancak kova değil de kufa olarak. Yani yine bir söyleyiş farkının Balkan coğrafyasına yansımakta olduğunu görüyoruz. Hadi beşinci kelimemize geçelim. Evet, geldik bugünkü son kelimemize. Oldukça özel bir kelimeyle devam ediyoruz. Anlamı gibi söyleyişi de çok güzel. Beşinci kelimemizi şu şekilde direkt olduğu gibi ifade etsem kim anlar? Mizin. Balkan kültürünü taşıyan veya bölgede yaşayanlar anladım diyecektir diye tahmin ediyorum. Hadi beraber tanımına geçelim. Türk Dil Kurumu'na göre Arapça kökenli bir kelime olan ve namaz vakitlerini bildirmek için ezan okuyan bir din görevlisi, ezancı anlamıyla açıklanan müezzin kelimesi Balkanlarda olmuş mizin. Bazı müezzinlerin sesi ne kadar güzel olur değil mi? Dudaklarından dökülen her bir sözcük veya okudukları ezanlar gönüllerimize işler. Bu arada İslam tarihine göre ilk müezzin, yani Balkanlardaki söyleyişiyle mizin, Neccaroğullarından bir kadına ait evin damına çıkarak sabah ezanını okuyan Bilal-i Habeşi'dir. Bu da benden size kısa bir bilgi olsun. Evet, bugünkü son kelimemiz mizinle Balkan Sözlüğü'nden sizlere şimdilik veda ediyoruz. Ve yeni bölümlerde öğreneceğimiz özel kelimelerin heyecanıyla görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.